Merhaba çocuklar. Gökay bugün benimle oyun oynamak istedi ama benim işim olduğu için oynayamadım. Şimdi ben ona sürpriz yapmaya karar verdim. Aç gözlerini Gökay. Aa, bak oğlum ben sana neler hazırladım. Beraber oyun oynamak için sevindin mi annem?
Şimdi parmağını cevap.
Ne yapacaksın? Hayır, düşürecek misin onları? Sen bilirsin. Sen bilirsin ama düşürme bence, gel arkadaşlarına göster nasıl oyun oynadığını. Çocuklar buraya bakın, Monster Truck'lar, Hot Wheels'ler, Thomas ve arkadaşları bütün arabalarını koydum Gökay'ın. Tabi bulabildiklerimi. Bir de arkada ne var? Bir sürü hayvanlar var. Dinozorlar, çiftlik hayvanları, orman hayvanları, deniz hayvanları. Bakın böyle çeşit çeşit hayvanlar var burada. Evet, bir sürü hayvan koydum.